Milli otomobil yolda kaldı. Rekor zarara imza attı. Son günlerde medyada milli otomobil yolda kaldı, Togg batıyor mu gibi başlıklar atılıyor. Togg 2024'te 13 milyar TL zarar açıkladı. Bu zararla birlikte şirketin net varlık değeri bir yıl içinde %37 düştü. Şimdi bir duralım, sakinleşelim ve gerçekleri masaya yatıralım. Yeni bir otomotiv markasının zarar etmesi dünyanın en normal şeyi. Daha üretim hattı yeni kurulmuş, fabrika çalışanları çaylarını yeni demlemiş.
Bu nasıl iyimserlik, yok artık bu kadar iyimser olmayın.
Demeyin, bir sürü örneği var, anlatıyorum. Otomotiv sektörü deli yatırım gerektiren bir alan. Elektrikli araç üretimi ise bu işin en masraflı kısmı. Elon Musk bir sabah uyandı, kahvesini içti ve Tesla aniden dünya devi mi oldu? Tesla 2018'de tam 710 milyon dolar zarar açıklamıştı. Yetmedi, 2019'da 702 milyon dolar daha kaybetti. Ama Elon Musk beyler olmuyor galiba deyip fabrikayı kapatmadı. Daha yeni Trump Tesla'ya desteğini göstermek için Beyaz Saray'da düzenlenen bir etkinlikte kırmızı bir Tesla Model S satın aldı. Tesla tamam ama bir de Çin'in dev otomotiv firması BYD var. 2019-2021 yılları arasında 3 yıl boyunca sıfır karla çalıştı. Ama Çin hükümeti desteklerini kesmedi ve bugün BYD dünyanın en büyük elektrikli araç üreticilerinden biri oldu. 2022'de şirketin geliri 424 milyar yuan seviyesine ulaşmıştı. Yani bu işler böyle. Bir günde olmuyor. Tesla ve BYD'den bahsettik. Şeyi fark ettiniz mi? Nasıl ayakta kalabildiklerini. Devlet desteğiyle.
Togg devlet desteği alıyor.
Diye eleştiri yapanlar için de ufak bir örnek olsun bu. Piyasadaki dev markalar bile zaman zaman ciddi zararlar açıklıyor. General Motors, Cadillac, Chevrolet diyeyim daha iyi anlaşılır. 2008 krizinde 30.9 milyar dolar zarar etti. Hükümet kurtarmasa kapatıyordu. Ford aynı yıl 14.6 milyar dolar zarar açıkladı. Volkswagen 2015'te emisyon skandalı yüzünden 30 milyar dolar zarar etti. Ama görüyoruz ki zarar açıklamak bir şirketin sonu demek değil. Togg piyasaya ilk çıkarken hakkında sayısız yalan haber yapıldı. Şimdi zarar etti diye çığırtkanlık yapanlar. Sanki Togg hariç her firma ilk günden kar etmiş, Togg bunu becerememiş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Togg'a yönelik yolda kaldı, battı gibi haberler otomotiv sektörünün gerçeklerini göz ardı eden yüzeysel yorumlar sadece. Tesla, BYD gibi dünya devleri yıllarca zarar etti. Sonra ne oldu? Piyasayı domine etti. Özetle Togg zarar ediyor diye panik yapmaya gerek yok. Bu işin doğasında bu var. Zamanla yatırımın karşılığı alınacak. O yüzden demek yerine nasıl daha iyi olabilir diye bakmak lazım.
Yolda kaldı, bitti.
Mesela bence Togg model çeşitliliğini arttırmalı. Bu sayede daha geniş tüketici grubuna hitap edebilmeli. Ama bunu yaparken gelen talebi karşılayacak üretim kapasitesine de sahip olmalı. Sosyal medyayı iyi kullanmalı mesela. Togg hakkında yapılan yalan haberlere karşı daha aktif olmalı. Marka algısını sağlamlaştırmalı. Yazılım, özellikle yazılıma çok daha fazla yatırım yapmalı. Gibi gibi. Gerçekçi analizlerle, destekleyici politikalarla ve sabırlı bir stratejiyle Türkiye'nin otomotiv sektöründeki yerini güçlendirmek mümkün.
İşte asıl konuşmamız gereken şey bu. Bu da olmalı. Zarar etti diye güle güle başlık atmak olmamalı.